İkinci Lig Kırmızı Grup'ta 31. hafta sürpriz sonuçlara sahne oldu. Şampiyonluk, playoff ve kümede kalma adına kıyasıya bir mücadeleye sahne olan Kırmızı Grup'ta Elazığspor'un en yakın takipçisi Konya Torku Şekerspor kendi saha ve seyircisi önünde Tarsus İdman Yurdu'na mağlup olunca aradaki puan farkı 4'e yükseldi. Öte yandan kümede kalma mücadelesi veren takımlar Of Spor, Belediye Van Spor ve Dardanel Spor kaybettikleri puanlarla işlerini zora sokarken 1461 Trabzon ve Tarsus İdman Yurdu ise aldıkları galibiyetlerle avantaj sağladılar. Alınan sonuçlar, oluşan puan durumu ve önümüzdeki haftanın programı şöyle. Eyüp Spor 1, Adana Demirspor 1, Pursaklar Spor 1, Of Spor 0, 1461 Trabzon 1, Sakarya Spor 0, Belediye Van Spor 1, Tokat Spor 1, Fethiye Spor 4, Dardanel Spor 2, Pendik Spor 0, Türk Telekom 3, Konya Torku Şeker Spor 0, Tarsus İdman Yurdu 1, Balıkesir Spor 0, Şanlıurfa Spor 0. Alınan bu sonuçlardan sonra oluşan puan durumu ise şöyle. Lider Elazığspor'un 65 puanı bulunuyor. İkinci Konya Torku Şeker Spor puanı 61, üçüncü Eyüp Spor puanı 50, dördüncü Sakarya Spor puanı 48, beşinci Adana Demirspor puanı 46, altıncı Fethiye Spor puanı 45, yedinci Şanlıurfa Spor puanı 42, 8 ve 9. sıralarda yer alan Tokat Spor ve Balıkesir Spor'un 40'ar puanı bulunuyor. 10. Pendik Spor puanı 39, 11. Telekom Spor puanı 38, 12. ve 13. sıraları paylaşan Kocaeli Spor ve Pursaklar Spor'un puanları 37, 14. ve 15. sıralarda yer alan Tarsus İdman Yurdu ve 1461 Trabzonspor'un puanları 32, 16. Belediye Van Spor puanı 31, 17. Of Spor puanı 30 ve son sıradaki Çanakkale Dardanel Spor'un 28 puanı bulunuyor. Ligde önümüzdeki haftanın programı ise şöyle. Sakaryaspor Elazığspor, Adana Demirspor Pursaklar Spor, Dardanel Spor Pendik Spor, Belediye Van Spor Eyüp Spor, Tarsus İdman Yurdu Balıkesir Spor, Şanlıurfa Spor 1461 Trabzon, Telekom Spor Konya Torku Şeker Spor, Of Spor Fethiye Spor, Tokat Spor Kocaeli Spor.